Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle birlikte sevenleri kavuşturacağız. Biliyorsunuz ki kuma kızımız gurk yattı ve civciv çıkardı. 3 tane kendi çocuğu, 2 tane buff zibrit yavrusunu büyütmeyi başardı. Ve kocaman oldu. Civcivleri artık altında yatmıyor. Hatta erkek olanların yüzü kıpkırmızı olmuş. Ve bu videoda kuma kızımızı eşiyle buluşturacağız hep beraber. Şöyle açayım. Yakından bakalım. Kuma kızımızın siniri hala devam ediyor. Harika bir anne, harika bir tavuk. Eşine kavuşturmadan önce videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Yapmış olduğum çekilişleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Sevenler buluşunca neler oluyor hep beraber izleyelim. Kuma kızımızı yakalamak gerçekten çok zor olacak ama elimden geleni yapacağım. Çok agresif bir tavuk. Oha. Çocuklarını da kendine benzetmiş. Kuma kızımız. Gel kızım. Evet, kuma kızımızı yakaladım. Yakalamak hiç de kolay olmadı. Kendini paramparça etti. Bu arada tutunca bir şey fark ettim. Zaten çatısını açmış ve yumurtlamak üzere bu kuma kızımız. Yavruları hemen hemen 2 aylık oldu. Ve Adana çok sıcak olduğu için ayırma kararı aldım. Şimdi kuma kızımızı yere bırakacağım. Rahat rahat dolaşsın. Sonra eşinin kafesini açalım, bakalım neler olacak. Çok tatlısın. Kafesi parçalayacak oğlumuz. Merhaba aşkım der gibi oldu. Çok şükür eşine kavuştu oğlumuz. Kur yapa yapa bir hal oldu. Teşekkür ederim diyor. Hiç önemli değil oğlum. Yeter ki sen mutlu ol. Yeter ki siz mutlu olun. Bir kedi gördüm sanki. Yine bu oğlumuzun diğer eşleriyle kavuşma görüntülerini bu videoya izlemeyenler için, kanalımızı yeni takip edenler için ekliyorum. Kaç kızım kaç, canını kurtar bu hayvandan.
Hadi bir selam ver. Evet, izlemiş olduğunuz görüntüler bu oğlumuzun diğer eşleriyle buluşma görüntüleriydi. Maşallah. Oğlumuz formunu hiç kaybetmemiş arkadaşlar. Şimdi onlar aşağıda kaynaşsınlar. Biz de yavrularına ilk defa anneleri olmadan yemek verelim ve onları yakından çekelim. Onlara ve bütün civcivlerimize haşlanmış yumurta getirdim. Anneleri olmadan ilk yemeklerini yavrularımız yiyor. Erkek olan çok ama çok komik gözüküyor. Bu kafesin önüne ne zaman gelsem Behlül oğlumuz aklıma geliyor ve çok üzülüyorum. Ama yapacak bir şey yok. Mecburen yolumuza devam ediyoruz. Hayat devam ediyor. Maşallah 4 cüce Hint yavrumuza. Biraz buradaki cimcimelere verelim. Burada da 6 tane altın zibrit yavrularımız var. Yaklaşık 3 haftalık oldular. 6'da 6 büyümeye devam ediyor. Maşallah demeyi esirgemeyin. Yine burada büyümekte olan yavrularımız var. Onlara da afiyet olsun. Bu arada onların içinde de bir tane Serama kızımız var. Annesinin kopyası. Kabul ederlerse iki dişi bir erkek olarak onların yanına koyacağım. Şu kuyruğu dik olan Serama. Yeni yetme gümüş zibritlerimize de verelim. Maşallah maşallah. Tabi seni unutmadık. Nihal kızımıza da verelim. Biliyorsunuz o çok sever bunu. Biraz da burada büyümekte olan yarkalarımıza verelim.
Erkekler şimdiden görevlerini yerine getiriyor maşallah. Biraz da buradaki arkalarımıza verelim. Maşallah. Biraz da ortak alana verelim. Biraz yetişkin altın kızlarımıza verelim. Biraz yetişkin gümüş kızlarımıza verelim. Bu şekilde arkadaşlar seven çiftlerimizi kavuşturduk. Hayırlı uğurlu olsun. Yakında yumurta gelecektir. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Çekilişleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı da unutmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.